Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D basını Zelenski bugün Beyaz Saray'da Biden'la görüşecek. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya ile savaşın başından beri ilk yurt dışı ziyaretini A B D'ye yapıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin ülkesindeki savaşın başlangıcından bu yana ilk yurt dışı ziyaretinin yirmi bir Aralık Çarşamba günü A B D'ye gerçekleştirdiği duyuruldu. A B D basınında yer alan bilgilere göre Zelenski'nin yarın A B D Kongresi'nin ortak oturumlarına katılmak üzere Washington'a gelmesi ve A B D Başkanı Joe Biden'la Beyaz Saray'da görüşmesi bekleniyor. Zelenski de Twitter hesabından yaptığı paylaşımında Ukrayna'nın istikrarını ve savunma kapasitesini güçlendirmek için A B D'ye gittim. Özellikle Başkan Joe Biden'la Ukrayna ve A B D arasındaki işbirliğini görüşeceğiz. Ayrıca kongrede konuşacağım ve bir dizi ikili görüşme yapacağım ifadelerini kullandı. Beyaz Saray'ın bugün Ukrayna'ya yapılacak askeri yardımın içeriğini duyurması bekleniyordu. Bu yardımların Patriot hava savunma sistemlerini kapsayıp kapsamayacağı ise merak konusu. Öte yandan Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin A B D ziyaretinden olumlu bir sonuç beklemediklerini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.